Ahmet çocuklar dışarıda torba buldum böyle kocaman. Kim koymuş ki? Bilmiyorum ki. Bir bakayım içinde ne var? Kimi koymuş anne. Böyle kapının önündeydi ben de aldım getirdim Hadi ne bu, diye. Sen geldi bize? Bakın bak. bakayım neymiş ya. içindeki. Dur kızım bir bakayım dur bakayım. Ama. oyuncak çıktı. Ne? Çıkmıyor var bu. Ne acaba? Aa, çok güzel bir bebek. güzel O neymiş? Vay çok güzel. Ne yapıyorsun ha? Başka bir şey yok bir mu? Ha, sana bir şey yokmuş Ahmet ya. Ya ne oluyor? Ah, poşete bak, poşet diyor Aa poşet hareket ediyor ya. Ahmet yaklaşma yaklaşma. 1 hey, Aa karton ket çıktı. Evet. Aa karton ket çıktı. Evet karton ket çıktı ya. Bakar mısın? Kızım görmüyor musun? Karton ket gelmiş. Ne yapacağız? Evet karton ket geldi. Ne yapacağız ya? Çıkalım hadi bir odadan. Hadi hadi çıkın çıkın çıkın. olamaz. Her oyuncaklara aldılar, beni almadılar. Beni dışladılar. Ben de size göstereceğim. Sizi he, tek tek yakalayacağım. Siz görürsünüz. kendi kendine konuşuyor. Evet sesler geliyor Ahmet ne diyor? Ne diyorsun sen? Niye geldin buraya? Bir an önce, bir an önce gidecektin evimde. Evimizden gidecek. Allah! Ol, ol. <laughs> ne oldu Ahmet? Aa! Çocuklar çocuklar Ahmet içeri girdi babanız. Baba anne kapattı. Ya inanmıyorum. Halise ya koşsana ya babanı kurtarsana ya. Açılmıyor mu? Evet. Allah Allah sesler geliyor. Çınar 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 kilitledi kapıyı. Ay ne yapacağız çocuklar ya? Ne yapabiliriz? Allah, babam babam nerede? Bende gözükmüyor. Çocuklar ne oldu? Açılmıyor mu? Evet, evet. Ay babanız da içeride kaldı. Karton evet, kedi hadi, hadi, hadi. hadi bakalım ikiniz bir yettirin bakalım kapıyı. Evet açıldı. Evet. Ha, inanmıyorum Ay. Baba ne olmuş? Poşetin içine girmiş. Ay karton kedi yanında duruyor. Ahmet. Ahmet. Ahmet ne oldu sana böyle? Hii. Ay kediye çevirmiş gördün mü? Aa kedi olmuş babanız karton kedi Gelin yanımıza gelin yanıma gelin yanıma gelin çok tatlı duruyor ama zarar verebilir bize. Kartuket orada bizi bekliyor ama anne ne yapacağız? Babanız kendinde değil, baksana kartuket olmuş. Aa, ay hareketlerini gördünüz mü? Artun ketini ne konuşuyorlar acaba? Aa, Anne. Çocuklar yakala dedi galiba. Geliyor. Anne. Çocuklar hadi çıkalım hadi. Geç, hadi hadi çıkalım. Geç geç. Bak ne yapıyor dur bakalım şöyle ne, ne? ne? ne yapıyor dur şöyle bakalım bir ne yapıyorlar. Aa, evet konuşuyorlar ya. Bunlar kendi arada ne konuşuyor acaba? Acetat da konuşuyor değil mi? Kartunkit bir şeyler diyor ona. Ah yeah. <laughs> kavga çıkıyor galiba. <laughs> ah anlaşamadılar. Gördün mü? Evet anne. Aa, anlaşamıyorlar ya. Ah koyu galiba. Hadi, hadi Ahmet onu koy. Hadi kendini düzelt. Ne oldu? Aa, uyudu. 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 Evet babanız uyudu. Karton kat gitti mi? Evet. Bakayım gitmiş ya evet. Anne ama nasıl demiştin? Evet nasıl kavga ettiler gördün mü? Evet. Kendini kaybetti adam ne yapacağız bunu? Ah, çok yoruldu kavga ettiği için değil mi? evet Çocuklar mutfağa gidelim bir şeyler düşünelim gel. Evet. Karışım hazırlayalım mı? Evet. Karışım. Evet. evet Hadi bakalım. Ne yapabiliriz? Geçin bakayım. Evet çocuklar karışımımız hazır mı? Evet. A -a, rengine bak ya. Evet. Çok güzel görünüyor. Çok güzel. Hadi bakalım gelin babanızı içirelim bunu. Hadi geçin bakalım. Şimdi babamız bunu içince eski de. Evet inşallah. Hadi bakalım ne yapıyor? Uyuyor mu daha Ay Çok tatlı olmuş değil mi çocuklar? Ya. İnşallah bize zarar vermez. Hadi yavaş geçirin tamam mı? İçiyor mu? Ah tamam içti. <laughs> Ahmet. Ahmet kendine geldin mi? Anne. <laughs> <laughs> Aa, ah, <laughs> oh. Ahmet. Oh, ay amen. yine bizi çok korkuttun. Baba siz kartal kartla düştünüz. Hatırlamıyorum ki. <laughs> evet. Ama düştü. demek ki gene de bunları korumuşsun ben de hemen. Evet aynen. Ya. Ama gitti değil mi? Evet gitti evet, gitti. sen. 上课，动爸爸。干嘛呢？哎天。